Hoşça kal ChatGPT. DeepSeek R1 hizmete sunuldu ve OpenAI O1 ile aynı seviyede performans gösteriyor. Tamamen açık kaynaklı ve MIT lisanslı, yani serbestçe düzenleyip tekrar dağıtılabilir, pazarlanabilir durumda ve gerçek zamanlı. ChatGPT O1 Pro ve DeepSeek R1'i kırmızı bir topla dönen bir üçgenin uygulamasını görüyoruz. Tek bir satır kod yazmadan bir saat içinde Perplexity klonu oluşturma. Pisagor teoremini görsel olarak açıklayabiliyor ve farklı dillerden oyunlar oluşturabiliyorsunuz. Web sitesi ve IP artık yayında.
I'm thrilled that we can do this in the United States.
ABD'de 500 milyar dolarlık bir yapay zeka altyapısı yatırımı olan Stargate projesini duyuran Sam Altman ve Başkan Trump, bunun yapay zeka inşa etmekle ilgili olduğunu ve en önemli uygulamalardan birinin de benzeri görülmemiş bir oranda hastalıkların tedavisi olduğunu açıkladılar.
I think this is one of the most important projects of this era, and as Masa said, for AGI to get built here, to create hundreds of thousands of jobs, to create a new industry centered here. We wouldn't be able to do this without you, Mr. President, and I'm thrilled that we get to. I think it'll be an exciting project. I think we'll be able to do all of the wonderful things these guys talked about, but the fact that we get to do this in the United States is I think, wonderful.
Bu altyapı AI'da Amerikan liderliğini güvence altına almayı hedefliyor ve yüz binlerce Amerikalıya iş istihdamı sağlayacak.
So thank you very much.
Tabii bu tüm dünya için de muazzam bir ekonomik fayda demek.